Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Galatasaray versus Beşiktaş yapıyorum arkadaşlar. Yanımda Taha var. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar normalde Taha Galatasaray'ı seviyor ama e, o eskiden Beşiktaş'ı sevdiği, sevdiği için ona Beşiktaş'ı verdim. Burada da eşyalarımız var ama yapmadan önce, başlamadan önce video ya arkadaşlar, bu seriyi severseniz ve beğenirseniz arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar, bunun devamını istiyorsanız. Şimdi eşyalarımı alıyorum arkadaşlar. Şimdi de Taha'nın eşyalarını gösteririm.
Ben önceden şunu yapmayı denedim ama zor, bence nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Benimki bu. Zor.
Bence Fenerbahçe'de yapsaydım.
Arkadaşlar ben size e, chest'i gösterecektim ama daha kırdı. Biz yapalım yine. Şimdi ilk arkadaşlar beyaz oluyor. Beyaz bir yuvarlak oluyor arkadaşlar. Biz beyaz bir tane yuvarlak yapacağız buraya. Baya büyük yapacağım baya. Çünkü yetmiyor.
Da
Daha demin denemiştim, yetmiyor. Küçük yuvarlak. Şu kadar yeter arkadaşlar. Ya da biraz kıralım. Biraz abartmış olabilirim. Bundan kır şuna.
abartma.
Evet. Oldu şimdi. Sonra böyle yapıp
Aha. Sakatlığımdan artı yaptım, bir türlü şunu koyamadım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yeter arkadaşlar buraya. Bu arada arkadaşlar beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisi daha güzel olduğunu arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıp yap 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 yap.
Bayağı bence benze benzemeyecek benimki bayağı arkadaşlar.
Şimdi içinden bir kat daha gitmem lazım.
Benzemezse özür dilerim arkadaşlar. Kızmayın bana.
Daha yapamayacak. Ben daha iyi yaparım.
Beşiktaş daha zor çünkü arkadaşlar.
Evet.
Hatta resmi en sonda koyabilirsin bu arada.
Evet.
Ee, onu yapıyordum.
Evet.
Şu en en sevmediğim yeri şu alttaki sivri köşesi.
Arkadaşlar şimdi e, yuvarlağın içindeki G'yi yapacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte o G biraz sıkıntılı ama biz yaparız. Bize sıkıntılı bir şey olmaz arkadaşlar, bize sıkıntı.
Çok kolay ya.
Şimdi böyle böyle olması lazım.
Gelse bence ben yapsaydım ya.
Neden?
Gelse daha kolay.
Şöyle yaptık arkadaşlar şimdi. Bu arada arkadaşlar ben bakarak yapıyorum.
Bu arada bu tek başına basıyor bazen. Be careful.
Şöyle.
I'm careful, beni çıldırtma.
Şöyle G olsun. Devam ediyorum gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle şöyle şuradan bir gitmem lazım arkadaşlar. Şöyle.
Benimkinde bir bozukluk var sanki. Evet.
Böyle
E bu böyle oldu.
böyle değil.
Şöyle. Ve G'yi yaptım arkadaşlar. Şimdi de e, S'yi yapacağım. S'yi tam arkadan yapmayı düşünüyorum. Böyle arkadan gözüksün. Gözüksün arkadaşlar. Şimdi S için arkadan yapacağım. Yani şöyle arkadaşlar. Tam şuraya yaparsam belki bozukluk olabilir arkadaşlar. Şimdi e, nasıl yapsak? Böyle böyle çıksak. He, ters taraftan çıkıyormuşum arkadaşlar bu arada. Şöyle bakarak yapıyorum, yapamıyorum ki. Böyle şöyle şöyle
Şimdi benim baktı, benim yaptığıma bakarsan gülmekten çatlayacağım.
kesin. Evet, arkadan yapmamız lazım bu arada arkadaşlar. Bundan şöyle ve şöyle. Hı. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört bence iyidir arkadaşlar. dört tane. Şimdi de nasıl yapacağız ki şimdi? Daha da Beşiktaş yapıyor bu arada, daha şurada. Daha arkadaşlar alttan yapıyordu.
Yani.
Beni gördü, böyle yapmaya başladı bu arada daha. Arkadaşlar şu anda devam edeceğim. Sarıyı aldım tekrar elime arkadaşlar. Şuradan yaptıktan sonra hemen e, şöyle gitmem lazım. Şöyle şöyle. Evet. Tam şöyle gittik arkadaşlar. Şöyle gittikten sonra e, yukarı çıkacağız arkadaşlar, yukarı. Şöyle yukarı çıkalım. Yukarı çıktıktan sonra şöyle arkadaşlar. Şimdi bakayım hemen nasıl gözükmeye başladı. Yani benzemeye başladı ama e, şunu böyle kırmamız lazım. Bir de şu köşeyi kırarsak güzel olur arkadaşlar. S gibi benzemeye başladı şimdi. Şimdi daha çok S'ye benzemeye başladı arkadaşlar. Şimdi şuradan sonra e, yamuk gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu beyaz zaten geçebilir arkadaşlar. Bir şey olmuyor. Ben biraz kötü yapıyorum arkadaşlar ama başka yapacağım şekil yok arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Sonra da e, şöyle gitsek iyi olur bence. Şöyle bakayım. Nasıl gidelim? Şöyle bir gidelim arkadaşlar biz. Yamuk bir bakayım ben şuradan nasıl oldu. Yani normal oldu arkadaşlar. Şimdi daha şu anda arkadaşlar yapamıyor. Sinir kırdı mı? Her yeri kırmış arkadaşlar, baştan başlıyor. Bilmiyorum, ben onu geçtim bile arkadaşlar. <laughs> Yapmaya başladım şimdi. S'yi devam ediyorum arkadaşlar. S'nin yapımına arkadan tekrar geldim. Biraz önden kötü gözüküyor sanki arkadaşlar. Ama başka yapacak bir şeyim yok. Evet, böyle yapsak yeter bence. dört tane yapsak. Bence fazla oldu. Şunu kıralım. Şöyle daha iyi oldu. Evet şimdi. Şimdi böyle daha iyi oldu arkadaşlar şimdi.
Sonra şuradan aşağıya inmem lazım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi böyle daha iyi oldu bence. Size bence oldu. Oldu mu? Çok kötü oldu. <laughs> Çatı olmuş arkadaşlar şuradan ya. Şuradan düzeltmem lazım. Çatı olmuş çünkü. Hmm. Şöyle yapsaydık ya. Şöyle. Şimdi bence daha iyi oldu. Şimdi bir blok arttırdığımızda daha iyi oldu. Ama şurayı da arttırmamız lazım arkadaşlar. Çapraz olan yerleri. Şöyle şöyle ve şöyle. Şimdi tam bir güzel bir şey oldu gördüğünüz gibi. Şuradan böyle yapsak fena olmaz bence. Arkadaşlar şöyle değil. Ne yapıyorsun tam? Şöylesi bayağı güzel oldu bence S'miz. Biraz yamuk, biraz yamuk oldu ama yine de güzel oldu.
Beni görüyor musun?
Şöyle yapsak.
Bana bak, ben senin en yukarıdasındayım, görüyor musun?
Dokunuş. Gördüm gördüm.
Ben gözükmüyorum çünkü burada.
Hı. Arkadaşlar böyle şey oldu. Şimdi de arkadaşlar e, ben e, bunun etrafını sarı ve kırmızı yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yanları ve bin dokuz yüz, e, bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz beş yazmamız lazım arkadaşlar. Şimdi şu tarafı sarı yap yapacağız arkadaşlar. Şu tarafı mesela üç, dört, beş. beş blok böyle, hatta altı olsun. Arkadaşlar ben şuraya, e, şuraya kadar doldurup tekrar geleyim. Evet arkadaşlar yaptım, tam tamına on blok koydum arkadaşlar, sayarsanız. on blok koymuş oldum, tam böyle gördüğünüz gibi bayağı da güzel oldu arkadaşlar. Aslında yukarısına ve aşağısına yapmamız lazım ama ben böyle bırakacağım. Şuraya da beyaz doldurmamız lazım arkadaşlar. Şurayı da köşeleri falan beyaz olmayanları yerleri e, beyaz dolduracağız sizlerle birlikte. Şurayı mesela beyaz. Arkadan yapıyorum ki e, S olduğu yer için. Sonra şurası. Sonra bin dokuz yüz beşi yazacağız arkadaşlar siyahtan. Biraz zor olacak yazmak. Ama ne başka yapacak şeklimiz yok. Daha da yap, yapmaya devam ediyor daha da arkadaşlar ama biraz zorlanıyor da arkadaşlar yapımda.
Hiç zor değil şu an yaptım.
Daha demin daha zorlanıyordun ya. Şimdi bakayım arkadaşlar nasıl oldu doldurmadığımız yerler. Şöyle oldu, şurayı da koymamız lazım. Şöyle koydum. Aa, kırdım burayı arkadaşlar yanlışlıkla, hemen tekrar düzelttim zaten.
Gel bak, çok kolay işte.
Şuraya da beyaz yaptık. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi de bin dokuz yüz yazmamız lazım. Şimdi bin dokuz yüz beşi tam nereye yazsak da dersek arkadaşlar. Şuramı Şura. Böyle arkadaşlar, bir böyle olsun yani. Hatta tam e, şuraya arkadaşlar yapacağım. Çünkü yetmeyeceği için hatta bin dokuz yüz beş de yazamayabiliriz arkadaşlar. Şöyle bin dokuz yüz yapmamız lazım. Ya yanlış yere kırdım. Bence yetmeyecek ama yine de bir şey yapalım. Hatta biz yetmeyecek diye arkadaşlar buraya on dokuz, buraya da e, sıfır beş yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk şöyle arkadaşlar iki boşluk bırakarak yapıyorum arkadaşlar bire. Böyle sonra şöyle arkadaşlar koy şuraya. Bir böyle olmasın, biraz daha arkaya almamız gerekiyor arkadaşlar. Tam şuraya yapmamız lazım. İnşallah dokuz da yeter arkadaşlar, dokuzun yeri. Yetmezse yani bilmiyorum daha ne yap, nasıl yapacağımızı. Şöyle çık. Koydum. Ortalamamız lazım bir de arkadaşlar. Ortalamışımız. Ortalamışmış. Konuşamadım ya. Orta olmuş arkadaşlar. Ortalanmış. Şimdi burası yedi gibi gözüktü arkadaşlar. Tam çapraz yapmam lazım. Ama tam çapraz için şöyle. Yani bir şimdilik böyle olsun bir. Şuraya da dokuz yapacağım arkadaşlar. Şuraya da. Şimdi dokuz için de e, tam şuradan başlıyorum arkadaşlar dokuz için de. Şöyle inşallah tam yaparız. dört tane blok gittim. Böyle yanlış oldu bu arada. Biraz daha arkaya yapalım. Şu anda daha ne yapıyor bilmiyorum. Daha ne yapıyor? Evet, tam şuraya yapsak bence olur. Yani tam şurayı yapsak arkadaşlar. Sonra şöyle dokuz olsun. Siz de beğendiğinizi yoruma yazın. bin dokuz yüz on dokuz oldu. Buraya da
Benimkine bakma iki dakika, tamam mı?
beş yapacağım. Buraya da tamam.
Tamam mı? Şey yapacağım çünkü şimdi.
Şimdi burası biraz zorlu olacak arkadaşlar. Biraz bin dokuz yüz beş. Şuraya sıfır yapmamız lazım. Şu tam üçüncüye yaptık değil mi karşıda? bir, iki, üç, üç sonra üç sonra yaptık. Tam şuraya yapacağız o zaman. sıfır biraz zor olacak da ve beş. Aslında zor değil ama alan lazım tam tamına. Alan gerekiyor arkadaşlar. Şimdi böyle biraz daha alta al alacağım. Alta alacağım arkadaşlar biraz daha. Şöyle şöyle şöyle. Güzel oldu arkadaşlar. Sıfırımız, burayı da siyah dolduralım. Hemen. Şöyle şöyle şöyle.
sıfır oldu. Buraya da beş yazacağız arkadaşlar. Şöyle bir boşluk bırakalım. beş yapalım arkadaşlar hemen.
Bitti.
Neyim bitti?
Bitti.
Daha şimdi başladım, bitti.
Bitti.
Şimdi bakacağız arkadaşlar. beşi de yapıyorum. Siz de beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. bin dokuz yüz beş oldu.
Bu ne?
Burası neden siyah bu arada? Evet, biri yapıyordum. Şuraya beyaza döndürelim hemen. Beyaz, evet oldu. Şimdi de gördüğünüz gibi G S logosunu yaptık bin dokuz yüz beş. Seninki bitti mi? Bu ne?
Bu ne?
Neredesin sen? Ya ye, Allah için adam gibi Beşiktaş yapsana. Yap bir. Sen yap. Şuraya arkadaşlar beyaz doldur, doldursak nasıl olur? Ona bakacağım bir de. Beyaz doldurayım. Fena güzel olmadı ya. Bence çıkartayım. Şimdi de böyle arkadaşlar biz daha yapmasını bekleyelim. Sonra tek. Arkadaşlar daha yapmaya devam ediyor. Ben de e, yıldız yapmak istedim. Yıldız aklıma geldi. Üstte biraz böyle birkaç tane yıldız yapmak istiyorum arkadaşlar. İlk şuraya bir, iki, üç diye çıkalım arkadaşlar. Sonra e, şuraya yıldızımızı, ilk yıldızımızı yapalım. Sa- sarıdan olacak yıldızlarımız. İlk yıldızımız şöyle oldu arkadaşlar. İkinci yıldızımız şunun ortasından olsun. Şöyle. Tam da eşitlemek istiyorum arkadaşlar. Şunu kıralım. Bakalım tam eşit mi? Hayır. Ee, şöyle. Sonra böyle. Galatasaray dört yıldız. Ben üç yıldız yapacaktım. Sonra dört yıldız yapacağım şimdi. Unuttum arkadaşlar şey olduğunu, dört yıldız olduğunu. Evet. Şöyle koy şunu. Sonra şöyle. Şimdi dördüncüyü de şunların üstüne yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle üç tane su üstte. Aslında bir altı alabiliriz. Böyle gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. İsterseniz siz bir altı alabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yapmak istiyorum. dört yıldızları da koydum. Daha şu anda yapmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Daha bitirince ben tekrar kayda başlarım. Evet arkadaşlar, daha da yapmayı bitirdi gördüğünüz gibi. Oraya beşik yazması lazımdı ama yazmadı. Çünkü yazacak yer yok arkadaşlar. Yorumlara da kim daha güzel yaptı yorumlara yazmayı unutmayın. Benimki burada arkadaşlar.
Şey unuttum ya.
G S olan
Yapıyorum şimdi yapıyorum.
yıldızlar yapıyor. üç tane yıldız var. Burada da e, Beşiktaş var. Yorumlara beğendiğinizi yazın ve dediğim gibi arkadaşlar, bunun devamını istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
Şu yıldızları göster bari.
Şimdi de Şimdi de videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarzda videoların devamı için bu videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.